Siz ne kaybı gördünüz? Yani genelde öğrenme kaybı baskın olarak konuşuluyor, tartışılıyor, oldu mu olmadı mı diye. Siz öğrencilerde ne kaybı gördünüz ve bununla ilgili ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bir planınız var mı Aylin Hocam? Ne diyorsunuz? Buyurun, söz sizde.
Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Zamanımız sınırlı, mümkün olduğunca özet bir şekilde düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle herkesin söylediği gibi öğrenme kaybından daha önemlisi sosyal ve duygusal açıdan çocukların becerilerinin geliştirebileceği bir ortamdan uzak kalmış olmaları. Aynı zamanda tabii ki duygusal olarak bir paylaşım yapamadıkları için özellikle yaşıtlarıyla bir yalnızlık duygusu, sınavların yapılacağını bildiklerinden dolayı bir kaygı, bunları bekliyoruz. Bunlar benim tabii ki bireysel gözlemlerim ama bu konuda bir araştırma yapılması gerektiğine inanıyorum. Bundan sonrası için ne yapılması gerektiği konusunda ben biraz kafa yormayı seviyorum aslında. Bundan sonrası için asıl sorun bence beklentiler arasındaki farklılıklar olacak. Çünkü eğitimcilerin, öğretmenlerin beklentisi öğrenme kaybı dediğimiz akademik becerilerdeki gerilemenin bir an önce telafi edilmesi yönünde bir endişe seziyorum. Genelde gözlemlerim bu yönde. Ama çocukların beklentisi okuldan arkadaşlarıyla vakit geçirmek, eğlenmek, sosyal paylaşımlarda bulunmak, kaçırdıkları zamanı bu anlamda değerlendirmek. Daha da onların kaygısı bu olacak. Şimdi bu beklenti farklılığı olduğu için e, tabii ki stratejilerimiz de değişecek bizim. Öğretmen olarak biz onların kaybını telafi etmek ise amacımız bizim. O zaman kullanacağımız yöntemler, yap- yapacağımız yaklaşımlar farklı olacak. Onların bekledikleri bu olmayacak. Bu noktada sorunlar zaten bu olmasa bile sorunlar çıkacağını tahmin ediyoruz. Ne gibi sorunlar çıkacağını tahmin ediyoruz? Özellikle evde kurallara, kurallarla yaşamaya alışmamış çocuklar okulun kurallarını kabullenmekte zorlanabilecekler. Bunu bekliyorum. Uyum konusu bu noktada sorun olacak. Bir diğer sorun, aşırı baskı altında yaşayan çocuklar varsa, özellikle ergenler, onlar okul açıldığında davranışlarını sınırlandırma konusunda sorun yaşayabilirler. Yani bir anda böyle serbest kalmış olmanın getirdiği bir aşırılığa gidebilirler ve bunun farkına bile varmayabilirler. Bir diğer konuda daha küçük yaşlardaki bek- sorun olarak beklentim şu, çocuklar arkadaşlık kurma, onu sürdürme, iletişimi başlatma, sorunları olduğu zaman o sorunları çözme gibi konularda daha çok yetişkin desteğine ihtiyaç duyacaklar. Bu anlamda öğretmenlerin üzerine daha çok yük olarak algılarsak yük binecek. Bir diğer konu bizim yaşayacağımız sorun öğretmenler olarak özel öğrenme güçlüğü çeken çocukları tanılamak çok kolay değil. Bunları, bunlardan şüphelenmek de çok kolay değil normal bir zamanda bile.
Şimdi pandemi girince araya o çocukların tanısını koymak, onlar bu durumdan şüphelenmek de bir öğretmen için ve bizim için çok zor olacak. Ayırt etmek çok zor olacak. Belki bu anlamda bazı sıkıntılar yaşayacağız diye düşünüyorum. Peki ne yapalım? Ee, öncelikle psikolojik iyi oluş dediniz ya Mustafa Hocam. Psikolojik iyi oluşu merkeze alıp, psikolojik sağlamlığı merkeze alıp, bunlar zaten birbiriyle çok ilintili kavramlar. Bunları merkeze alıp bir okulca strateji oluşturmak gerektiğine inanıyorum. Bu stratejiyi oluştururken de sadece işte yönetim ve rehber öğretmen bir araya gelip fikir alıp vermek gibi asla değil. Kastettiğim araştırmalar yaparak öğretmenlerin ihtiyaçlarını, kendi okulumuzdaki öğretmenlerin ihtiyaçlarını saptayıp, kendi velilerimizin ihtiyaçlarını saptayıp, farklı araştırma yöntemleriyle anket gibi, daha sonra öğrencilerimizin düşüncelerini ve ihtiyaçlarını sorgulayıp bunları bir potada eritecek şekilde bir e, strateji geliştirmemiz gerekiyor. Her okulun bunu kendi zenginliğini e, hesaba katarak, kendi e, iş gücü, kuvvet kuvvetini hesaba katarak planlaması gerekecek. Yani bu merkezi bir şey çok olmayabilir. E, zaten beklememeliyiz de çok fazla. Bir an önce harekete geçmemiz gerekiyor. İkinci adım at- atmamız gereken ikinci adımda yüksek risk grubundaki çocukları ilk saptamamız gerektiğine inanıyorum. Mesela devamsızlık yapan, hani hem online'da hem okul açılırsa yüz yüze de de e, devamsızlık yapanlar yüksek risk grubu olacak. Bizim onları e, birebir belirleyip, sadece devamsızlık değil tabii ki, bu davranış problemi gösteren yüksek risk grubu, kalabalık ailede yaşayan vesaire, bunu arttırabiliriz. Bu öğrencilerimizi saptadıktan sonra e, şu an klasik yaptığımız yöntem nedir? Öğretmen bunu saptar, rehberliğe gönderir ve rehberlik aileyle çalışır ve sonuç çok bir zamanda sonuca ulaşamayız. Bu çok işe yaramayan bir yöntem. Ben şunu öneriyorum. E, yurt dışında bunu yapan okullar olduğunu bildiğim için bunu öneriyorum. E, belli başlı öğrencileri saptadığımız zaman risk grubundakileri, her öğrenciye mümkünse bir öğretmen, mentor gibi atayacak şekilde bunu planlamak ve bunun amacı şu değil, akademik başarısını arttırmak değil çocuğun. İşte o gün onunla göz teması kuracak kesin birisi olmuş olacak. Onun nasılsın, bugünün nasıl geçti, işte gün bittiğinde her şey yolunda mıydı? Onun sıkıntılarında hani bir nevi mentor diyebiliriz buna, yanında olacak. Çocuğun okula bağlanmasını sağlayacak bir kişi sabitlemek. Bu tek başına bir rehber öğretmenin yapabileceği bir şey değil. Okullar kalabalık. O yüzden farklı branşlardaki öğretmenleri bu öğrencilerle ilişkilendirmek mümkün bir öneri olarak. Dedim ya, psikolojik sağlamlık diyoruz. Bunu merkeze oturtmamız lazım diyoruz. Bunu yapmamızın, yapmamızın yöntemi şu. Sosyal ve duygusal açıdan e, çocukların ihtiyaçlarını önceliklendirmek. Bunu hem sınıf içinde hem okul genelinde yapacağımız müdahalelerle sağlamamız gerektiğine inanıyorum. Eğer bunu yapabilirsek, biraz zamanım kalırsa bunu da açmak isterim. Eğer sosyal duygusal öğrenme programı diyeyim kısaca ben, bunu kendi okulumuzda planlayıp uygulayabilirsek, O zaman okul çocuk için kendine ait hissettiği bir yer, kendini güvende hissettiği bir yer, destekleyici bir sosyal çevreye kavuştuğu bir yer ve bunun gibi hatta e, olumlu benlik algısı geliştirebileceği bir yere dönüşmüş olacak. E, bu biz, bu neye neyi getirecek? Hem çocuğun psikolojik anlamda iyi oluş halini desteklemeyi hem de pandemiden kaynaklı bu anksiyete durumlarında e, ve belki daha evde neler yaşandı bilmiyoruz, daha farklı anksiyete durumlarına çocukların psikolojik sağlamlığını güçlendirmek adına da gerekli. Bunu nasıl yapacağız? Ders içi ve ders dışı faaliyetlerle yapabiliriz diye düşünüyorum. Ya da bunu şöyle de düşünebiliriz. Sınıf içinde yapacağımız müdahaleler ve okul çapında yapacağımız müdahaleler. Ee, sınıf içinde yapacağımız müdahalelerde daha çok öğretmenlerimizin ders tasarımı ile ilgili şeylerden aslında bahsediyorum burada. Ee, öyle bir ders tasarımı olmalı ki e, öğrencilerin farklı öğrenme stilleri var. Bunu hepimiz biliyoruz. E, bu öğrenme stillerine hitap eden ders pro, ders tasarımı yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu dönemde özellikle. Normalde zaten yapılması gerektiğini düşünüyoruz ama şu dönemde niye önemli? Çünkü ancak farklı öğrenme tipine uygun ders tasarlarsa bir öğretmen, bir çocuğun o derse aktif olarak katılma şansı bulmasını sağlayacak. Bu neye yarayacak? Niye bunu önemsiyorum? Çünkü çocuğun psikolojik iyi oluş halini bu şekilde destekleyecek. Nasıl? Çocuk orada olduğunun farkına varacak. Öğretmeninin ve arkadaşlarının onun varlığının farkında olduğunu görecek ve hatta bir şey başarmış olacak. Çünkü öğretmen farklı şekillerde etkinlikler kurguladığı için bir tanesinden bir tanesine katılma şansı bulduğu için çocukta bir başarma duygusu olacak. Bu ders içinde yapacağımız bir şey. Örneğin işbirliği hep söylüyoruz. İşbirliği de çok önemli. İşbirliğini bu dönemde önemsiyorum. Bir de sınıfta sınıfın normlarını oluşturmak, bunu da bitiriyorum bunu açıklayarak. Sınıfın normlarını oluşturmak gerek. O da şöyle, biz her zaman ne yaparız? Sınıfın kurallarını belirleriz, çocuklarla beraber belirleriz. Ama bunu yaparken aslında biz norm, kural değil de bunu sınıfın değerlerini belirlesek daha anlamlı diye düşünüyorum. O da şu, sınıfın değerlerini belirlerken çocuğa şunu sormamız lazım. Bu sınıfta kendini nasıl hissetmek istersin? Her çocuğa bunu sorduğumuz zaman çocukların verdiği cevaplar üzerine peki biz bu duyguyu yaşayabilmen için nasıl bir davranış e, sergilemeliyiz? Yani hep e, kural dediğimiz şey aslında değerleri oluşturup onu çocuğun duygusuyla ilişkilendirerek sınıfın içerisinde bir iklim yaratabilirsek çocuk kendini güvende hissedecek, ifade edebilecek e, ve sosyal duygusal öğrenme açısından çocuğu pek çok alanda desteklemiş olacağız. E, aslında ders dışı faaliyetler var anlatmak istediğim, öğretmen boyutu var, onları nasıl destekleyeceğiz, yönetim boyutu var ama zamanımız sınırlı. Teşekkür ederim.